Kendini sakla benden, gözlerime bakma sakın. Çoktan unuttum seni desem de, bakarsam dayanamam gözlerine. Koşar sarılırım sana. Ne olur uzaklaş benden, böyle bir şefkat fazla bana. Alışırsam hep isterim sonra. Sevme, sevme sakın beni. Gönül sayfamı çoktan kapattım sevdalara. Dayanmaz artık bu yürek acılara. Yaralı bu kalp yar olmaz sana. Senin de canını acıtır. Dayanamam bilesin buna. Ne olur uzaklaş, git benden, git. Üzme artık beni, git. Hayatıma almadan, düşlerime dalmadan, kalbimi kırmadan, çok geç olmadan, git artık benden, git, git. Görmesin gözlerim seni, benden aldığın ne varsa sende kalsın. Çek git düşlerimden artık. Git, git. Ne olur git benden. Git beynimden, yüreğimden. Hayallerim vardı benim. Hem de gerçekleştirecek gücüm, yüreğim. Kusursuz dengelerim vardı benim. Heyecanlı ritimlerim, armonilerim, bütün renkleri barındırdı içim. Grilerim vardı bin bir biçim. Al yanına siyah beyazlarını. Geri ver gelecekteki tüm zamanlarımı. Git benden. Bütün haklarım helal sana. Verdiğim bütün emeklerim. Yeter ki git benden. Hemen, şimdi, çabucak git lütfen. Beynimden, yüreğimden. Git artık benden. Ne olur git benden. Git.
Git benden, nasıl ki gittiysen, şehrimden, evimden, obamdan, çık git benden. Nasıl ki sildiysen izlerimi şiirlerinden, ellerinden, gözlerinden, kokumu teninden, git benden. Artık seni sevmek istemiyorum. Yana yıkıla, yıkıla kalka yaşamak, her gün aynı ağrıyla, kalbimdeki sancıyla uyanmak istemiyorum. Git benden. Olup olmadık anlarda ağlamak, için için çığlıklar atmak, seni sensiz yaşamak, kahrolmak, kahrolmak istemiyorum. Git benden, git. Ulan bırak sevilmeyi, hatırlanmayı bile hak etmiyorsun. Nasıl bir şeysin, büyü müsün? Yüreğimde mühür müsün? Kendine esir etmişsin. Git benden. Artık seni sevmek istemiyorum. Sen yattıkça ben yanmışım. Bir zulüm bu, aşk sanmışım. Git benden, git rüyalarımdan, beynimden, gözlerimden, ruhumu hapsettiğim bedenimden git. Artık seni sevmek istemiyorum. Yalanlarını, oyunlarını, aşkını ulan aşkını, adını, boyunu, posunu, çocuksu bakan gözlerini. Git benden.